Arkadaşlar selam, videoma hoş geldiniz. Bugün normalde yaptığımdan biraz farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte L'Oreal Paris'in bu saç açıcı jelini deneyeceğiz. İlk defa saçıma bir ürün süreceğim. Yani daha önce boya vesaire kullanmadım saçımda. Bu jelde birkaç aşamada saç rengini bayağı açtığını iddia ediyor yani. O yüzden ben de denemek istedim. Gerçekten nasıl yapılacağını bilmiyorum. Yani tamamen arkasındaki talimatlara uyarak her şeyi yapmaya çalışacağım. Şimdi açalım. Birkaç kullanımda bayağı bir renk açtığını iddia ediyor bu ürün. O yüzden deneyeceğim ben de. Ama güneş ışığıyla kurutmak yerine fön makinesiyle kurutup deneyeceğim. Ve saçları birazcık yıprattığından bahsetmişler aslında ama yaz döneminde olduğumuz için işte hem güneş ışınlarından hem denize havuza girmekten zaten saçlarımız yıpranıyor bana kalırsa. Ben de bilmiyorum yani önleri zaten yazın açılıyor ama biraz da takviyeyle bakalım nasıl olacak. Şimdi önce saçlarımı ıslatacağım. Bu ön taraflarını ıslatıp uygulayacağım ürünü. Aslında kuru saça da uygulanıyormuş ama benim kuru kendi saçlarım birazcık zor oluyor yani zapt etmesi. O yüzden ıslak tercih ettim. Zaten dediğim gibi yaz geldiği zaman şu ön tarafları açılıyor benim saçlarımın. Ama yani bakalım ne kadar daha açılacak bilmediğim için denemek istedim. Ve normalde durulanmadığını yazmışlar aslında ama ben bunu uyguladıktan sonra birazcık kurutacağım. Ve saçlarımı şu an böyle yaptığım için saçlarım bozulacak. O yüzden sonra duş alacağım ve saçlarımı normal haliyle de göstereceğim size. Şimdi sadece bu ön kısmında deneyeceğim önce. Çok güzel kokuyor. Bu kadar aldım. Yani gerçekten bayağı az. Şöyle uyguluyorum. Şuraya da sürebiliriz. Bu ürünün yorumlarını okurken aslında tek seferde bütün saçlarına kullandıklarını yazmışlardı. Ama ben o kadar cesaret edemedim yani. Bütün bir saçıma uygulamayı bilmiyorum. Bence olmaz yani şu anda. O yüzden sadece denemek için belli bir bölümünü yapıyorum. Öyle hemen bir açılır mı acaba bilmiyorum. <laughs> Yani tamam. Bu tarafta. Biraz da şu arkalarda uçlara deneyelim. Önce ıslattım. Sonra yine. Çok az kullanıyorum.
Yani bence saçlarınız çok uzun değilse bir tüpü de yeterli olacaktır. Tabii yani hepsini kullanıp kullanmayacağınıza da bağlı birazcık. Ama sadece böyle önlerini falan açmak istiyorsanız bence bir tüp yeter de artar. Bakacağız bakalım. Ve eğer kayda değer bir değişiklik görürsem belki arka tarafların da uçlarına uygulayabilirim. Ama şu an dediğim gibi gerçekten deneme aşamasındayım. Yani ilk defa kullananlar, kullanacak olanlar varsa ben de sizinle aynı durumdayım şu anda. Çok güzel bir kokusu var ve zaten içinde Hindistan cevizi yağı varmış. Yani saçı yıpratıyor olsa o kadar da bilmiyorum, Hindistan cevizi yağı belki onarıyordur. Şimdi bir kurutalım. Bakalım ne olacak. Şimdi saçlarımı kuruttum. Videonun başıyla şu anki hali arasında çok az bir değişiklik var bence. Şu özellikle şuralarda. Ama tam böyle bir delice bir açılma ben göremedim. Yani belki güneş ışığıyla eğer kurusaydı biraz daha etkili olabilirdi. Zaten güneşte açıldığı için saçlarımız. Ama şu dediğim gibi buralarda böyle hafiften bir açılmalar var. Şimdi videonun başıyla şu anda olan bir yani karşılaştırma yapabilmek için şuraya bir görsel koyacağım. Bilmiyorum. Belki uzun vadede yani haftada bir mesela kullanımda yaz için açılma sağlayabilir. Ama tek seferlik bir kullanımda özellikle benim kadar az kullandıysanız çok net yani gözle görülür bir değişiklik olacağını söyleyemem. Belki de hani benim saçım daha açık renk olsaydı o zaman daha çok etki görebilirdik. Ama şu an öyle aman aman bir değişiklik gördüğümü söyleyemeyeceğim dediğim gibi. Ama tekrar belki uygulasam böyle 1-2 saat sonra falan yine belki açılır. Onu da deneyebiliriz aslında. Bir saat sonra falan tekrar deneyeyim ben bunu. <laughs> Yani böyle. Tekrardan selam. Aslında size bir saat sonra falan duş alıp tekrar saçımı yapacağımı söylemiştim jeli. Ama onu hiç uygulamaya gerek kalmadan kuruttuktan ve kendisi birazcık kuruduktan sonra gerçekten saçım kendi kendine açıldı. Üzerine bir daha videoda gösterdiğimden sonra bir ekleme yapmadım jel kısmında yani. Sadece biraz daha kuruttum ve kendi haline daha da çok kurumaya bıraktım. Gerçekten gözle görülür bir açılma var. Evet ama daha iyi olabilir miydi? Belki olabilirdi.
Yani çok aşırı bir şey de beklemiyorum. Fiyat performans ürün diyebiliriz. Ama benim saçlarım bu şekilde açıldı. Siz de denediyseniz görüşlerinizi paylaşabilirsiniz benimle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.